Merhaba arkadaşlar, Tekno İstasyon kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ubisoft'un yeni oyunu Steep çıkışını yaptı. Her zaman olduğu gibi yine ilk biz oynayacağız Tekno İstasyon kanalında. İlk biz göreceğiz bu oyunu arkadaşlar. Hiç oynamadım, hemen oyuna girdim. Bu tabloyu bana açtı ve şimdi birlikte oynayacağız arkadaşlar. Buyurun isterseniz oyuna bir bakalım. Şimdi görevin şu atlama rampasına bir git diyor. Change Sport, bu kayak takımlarını falan değiştirmek, paraşüt falan var. O Red Bull Challenge'larda falan yapıyordu. Yarasa gibi uçma şeyi falan var. Snowboard var. <clears throat> L1 ile de dürbünümüz var. Tamam. Tamam. Hadi bakalım o atlama tablosuna gidelim. Bu arada arkadaşlar şu an Pro'da oynuyorum. Grafikler oldukça iyi duruyor. Şöyle şunu da söyleyeyim, bu oyunda mesela şu karşıdaki güneş efekti falan var. Özellikle yani HDR televizyonunuz varsa, HDR televizyonunuz varsa tam Pro'nun gücünü anlayabileceğiniz bir oyun gerçekten. Şu güneş manzarasını falan. Benim de televizyonum 4K ama HDR değil. Gerçekten HDR bir televizyonda oynamak isterdim. Aha, şöyle de koşabilirim. Evet, grafikler gayet iyi arkadaşlar. Oldukça iyi. <clears throat> Şimdi biraz daha bakalım oyuna. Evet, şimdi A1 ile diyor şeyin şu takım şeyini falan aç. Sonra da seç diyor. Ha, bizde şu an o yarasa şeyi var. Tamam. Şimdi karşıya uçacağız.
Oil suit on anytime, anywhere.
Down your flight.
All you need is a spot that looks prime for a good jump.
Hadi bakalım karşıya. Ha, şöyle de tekrar deneyebiliriz. He, tamam. Üçgenden tekrar deneyebiliriz. Hadi bakalım karşıya uçalım. Aman. Oh. Oo, hadi bakalım. O şeyin içinden geçmem lazım. Aha, paraşütü. Ah lan, paraşütü açtım yanlışlıkla o şeyi görünce. Kapatamıyorum tekrar. Evet, paraşütü açma tuşu vardı aşağıda da hemen ben de bastım. Ne oluyor diye. Tam ne olacak? Paraşüt açılıyor. Bir dakika, tekrar deneyelim. Tekrar deneyelim. Paraşütümüzü açmayalım bu sefer. Evet, tekrar deneyelim. Paraşütümüzü açmayalım bu sefer. Aman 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 aman. Heh. Aa, artı 8 puan aldık. Şöyle tam Aralık ayında çıkacak bir oyundu gerçekten. Oldukça güzel olmuş. Oo. Heyecanlı, heyecanlı. Etkili şu an için eğlenceli gibi. Tabi bakalım neler var başka bu oyunda.
Slick moves. You really didn't hold back up there.
Now yank your chute and aim for that area we scouted earlier.
Açtım paraşütü. Tamam.
We're diving straight into a snowboarding session.
Çok güzel.
I want to see how quickly you can move between disciplines, which is something you'll be doing a lot of.
Gayet güzel bir iniş yaptık. Gerçi şu bölgeye inmem daha iyi olurdu benim için. Şimdi de snowboard'u almam lazım.
Ready?
Tamam.
Let's see what you got.
Aldık. Hadi bakalım. Arla ne alıyoruz? Ha, şöyle yapıyoruz R çubuğuyla da. Tamam. Daha keskin hareketler yapıyoruz. Aman. Vay. Şuradan nasıl uçacağız ya? Şuraya bir çıkalım. Taşın üzerinden uçalım. Yok, oradan uçulmuyor. Lan oğlum nereye geldim? Dere mi? Deremiş. Burası da donmuş her taraf. Evet. Şu an ilk bakış olarak arkadaşlar grafikleri beğendim yani. Şunu söyleyeyim. Grafikleri beğendim. Hadi lan. Uç güzel uç güzel uç. Aman çarpmayalım ağaçlara. Çok güzel. Çok güzel. Aman. Lan. Aha, şu R'la daha çok hızımızı, R çubuğuyla daha çok hızımızı ayarlıyoruz arkadaşlar. Şu an PlayStation 4'te oynuyorum. Zaten söyledim. Pro'da oynadığımı. Aman abi çarpmayalım. O kadar yol varken. Bayağı bir hızlandım şu an. Artık 40 puan verdi. Haydi. Haydi güzel. Şöyle büyük ihtimalle 4 envanteri de kullandırtacak şu anda.
Smooth as butter. Now let's swing by base camp. Take a look at your map.
Gayet güzel durduk. Şimdi bu da ne?
It's next to a peak called Tête du Donné.
Base camp.
Shouldn't be too hard to find. Base camps are essential out here.
Kampımız mı?
Use them to explore surrounding areas and discover new lines.
Go to here. Ha, El çubuğu ve X ile oraya git. Ben neredeyim ya şu anda? Şöyle oyun haritası bu. Şuraya gitmem lazım da. Karakterim nerede? Ha. Start here diyor. Evet, base kampımıza gitmemiz lazım. Bir dakika. Şöyle yapalım. Tamam. Heh. Şuraya gel. Haritaya daha büyük bakabiliyor muyuz? Bir bakalım dağının ne kadarında oynayabiliyoruz. Şu an bu kadar bir yer var arkadaşlar. Muhtemelen daha farklı yerlerde de oynayabileceğiz. Şimdi buraya gitmemizi istiyor oyun bizden. Tamam. Start here diyelim.
Welcome to base camp. I chose here Because it's one of the most central peaks in the ROV.
Use the description points. Bir dakika, snowboard'u bir çıkaralım ya ayağımızdan.
Just take a look around and you'll see what I mean. From here, you can go anywhere you want.
Evet tamam.
But we do need to expand out to other locations to open up some new lines.
Kendi çıkarıyorum zaten. Şimdi şöyle koştura koştura
I scouted a few areas earlier we should go see.
inelim oraya. Ha oraya. Tamam, şu snowboard'da inebilirim. Aa, diğer kayaklarım da var. Buraya onlarla ineyim. Tamam. Onlarla ineyim. Evet işte kayak takımlarımızı taktık. İniyoruz. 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 Şuradan da bir zıplayalım. Hadi bakalım zıplayabilecek miyiz buradan? Oh, lan ne oldu? Ne oldu lan, niye düştüm? Ah. Eksi puan yazdı taşların üzerinden geçtiğim için. Demek ki kar olmayan yerden geçme. Tamam şuradan atlarız ama. He? Taşların üzerinden isteniyor. Tamam. Hop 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 hop. Lan. Geç. Geç yine. Lan yanlışlıkla geldim buraya. Tamam geç. Şimdi vardık. Gitmemiz gereken yere.
Great, right? Let's go check out the other place I scouted.
Hold the door. Tamam. Yine base kampımıza gittik. Bir dakika şunları bir çıkaralım. Tamam. Şöyle bunları çıkaralım. Yürüyerek aynı yere dönelim. Ha yok. Bayağı bir yukarıya gitmemiz lazım. Tamam. Şuradan hemen bir fast travel yapalım o noktaya. Oraya da gitmemizi istedi bizden. Çok güzel. Tamam. Yani şu an itibariyle oyun hoş gibi arkadaşlar. Tabii daha fazla oynayıp görmek lazım. Eğlenceli gibi sanki. İyi. Oo! Lan anam. Oh düştüm. Düştüm. Kalk kalk lan kalk. Kalk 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 kalk. Lan. Dur dur. Dur lan. Al şunu omzuna dur. Dur. Al şunu omzuna da. <clears throat> Bu şimdi buradan başka tarafa doğru kayacak.
Şurayı yürüyerek çıkalım. Heh, tamam. <coughs> Şimdi bakalım bize ne yaptıracak arkadaşlar.
Come on, Grasshopper. Let's see what you can do.
There's a lot of lines and places like those all over the region. When you find them, use the terrain to mix it up to show everyone just how good you are at moving between the different sports, just like you showed me. A few of the other riders tell me there's some stunning lines off the beaten track out here, so let's try and find them.
Evet, şimdi arkadaşlar o scouting ekibinin yanına gitmemizi istiyor bizden.
Remember, just because it's not on a map doesn't mean it's not there.
Şöyle bir bakalım. Neredeler? Tamam, şimdi snowboardla oraya giderim. Haydi aga. Şöyle de durabiliyoruz. Aha. Bu da güzelmiş durma efekti. Şöyle A çubuğuyla hızımızı ayarlıyoruz. Hadi bakalım. Kay, kay aga kay. Tam o noktada stop etmem lazım. Öyle daha fazla puan alacağım. Tabi bu oyunun ilk kısımları henüz daha bir tutorial gibi. Hadi bakalım. Burada şimdi stop edeceğiz. Evet. Tamam. Ha, şimdi diyor dürbününü kullan.
Looks like an ideal drop zone.
Tamam. New challenge unlocked.
Make your way over so we can take a better look.
Dexterity Drift. Neymiş Dexterity Drift? Buradan Dexterity Drift mi yapacağız? Bir bakalım. Şimdi start in the drop zone'a git diyor. Tamam, burası var. Tamam, buraya gitmemizi istiyor bizden. Bir bakalım şurada başlayabiliyor muyuz direkt? He, tamam. Direkt oraya fast travel yapabiliyoruz. <coughs> Şimdi al aga arkana snowboard'u. Orası atlama noktasıymış arkadaşlar. Select your next challenge.
This is it.
İşte o haritaya gidiyor.
There's a whole bunch of lines here that are home to amazing feats from other riders.
O yuvarlak tuşuyla oradan da işte başlamak istediğin challenge noktasını seç.
So if you want to leave your mark, you need to hit 'em and hit 'em hard too.
O noktaya direkt olarak gidebiliyoruz arkadaşlar.
Out here, it's all about showing off your skills and trying to better those that came before you, so always be on the lookout.
Başlamak istediğimiz noktaya. Ha, şimdi bunlarla yarışacağız. Drift mi yapacağız lan?
Ready? Let's do it.
Ben drift yapamam aga, ben daha normal kaymayı öğrenemedim. Tamam. Alalım snowboard'umuzu. Aga ben başlıyorum, gelin arkamdan. Aa, bunlar kayak takımı gibi. Takmışlar, tamam. Hadi biz onları takalım. Öyleyse kaylarımızı takalım. Haydi. Haydi.
Hadi lan. Anam. Oo, iyi başladık. İyi başladık da ağaçlara doğru gidiyoruz. Heh, tamam. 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 Şu yolu takip etmem lazım. Bir kişi bayağı bir önde. Diğer ikisi arkada kaldı. Oo, çok iyi gidiyorum lan. İlk sırada mıyım lan? Yok yok, hayır hayır. İkinci sıradayım. Bir kişi bayağı bir önde. Diğer ikisi bana yaklaştılar. Sol tarafımdalar sanki. Arkamı görebiliyor muyum? Hayır. Arkamıza bakamıyoruz arkadaşlar şu an. İkinci sıradayız. Finish'e yaklaştık. Evet, işte önümdeki kişiyi gördüm. Haydi geçiyoruz. Haydi geçtik, şu an ilk sıradayız. Çok güzel. Daha ilk kayak tecrübemiz. İlk sıradayız. Hadi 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 hadi. Finish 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 finish. Finish. Hayır hayır hayır. Kayalardan uzak dur. Hadi lan. Çok yaklaştık finish çizgisine. Tamam, buradan atlayamayacağım. İşte finish çizgisi. Oo, gold medal won.
Excellent stuff. That ride was all about showcasing your freeride skills and showing me just how fluidly you can navigate the lines out here.
Şöyle bir duralım. Diğerleri nerede? Bir dakika yürüyelim.
And you nailed it.
Nerede kaldınız lan? Best effort. Nerede lan bunlar? Bu taraftaydılar da onlar hemen o finish çizgisinin orada kaldılar. Evet, yine diyor ki başka bir challenge seçebilirsin. Sağ üst köşede de bizim ise level çubuğumuz var. Şu an siz muhtemelen göremiyorsunuz orayı benim yüzüm olduğu için. Hadi bir de şuna bakalım arkadaşlar. Şu an ilk bakış videomuzda. Play this challenge. Bu da neymiş? First flying. Aha, uçuş yapacağız burada da. Dur bakalım. Aha. Şöyle kurbağa gibi uçacağız yine. <clears throat> Evet, şunu alalım. Haydi bakalım bir başlayalım. Bu da çok güzelmiş. Lan! Ah be, ah be. Tekrar deneyelim.
Yeah, Trumbull, I need to watch myself out here.
Şöyle irtifa kaybetmemem lazım. Aha, diğer arkadaş da uçuyor benimle beraber de biz yine çarptık.
It's perfect.
Böyle biraz daha irtifama dikkat edeceğim arkadaşlar. Şu kablolar biraz sıkıntı burada. Şu kablolara çarpabiliyorsunuz.
İrtifamızı biraz koruyalım. Biraz daha havadan uçmak daha iyi gibi sanki. Böyle havada sağ sol yapmak çok eğlenceli. Aman aman şu kablolara dikkat. Aman dikkat lan. O finish çizgisi orada. Şu an arkadaşın önündeyiz. Çok az bir farkla. Burun farkıyla onun önündeyim. Aman bakalım finish'i nasıl geçeceğiz. O biraz daha yere yakın uçuyor. Burada bir checkpoint var. İçinden geçmem gereken. Aa, işte finish. İkinci olduk. Paraşütü aç.
Nice.
Aç paraşütü.
I hear people are talking about that one already.
Tamam, gayet güzel. Ha, objective completed.
All right. There's more spots just like the ones you took on in the area, but to find those lines, we need to search for the best possible location so we can reach them.
Yine başka bir drop zone var işte arkadaşlar. Başka bir atlama noktası. Ya oyun güzel gibi de sadece hep böyle bir yerden bir yere atlayacağız mı acaba? Bakın bir sürü atlama yeri var. Şu an bana mesela şuraya git dedi. Bir bakalım burada ne varmış.
See it yet? Use your binoculars to look for it.
Ha, burada da yine başkalarıyla bir buluşma noktası var.
They're perfect for spotting new lines, so be sure to use them out here.
İşte orada 1 kilometrede oraya git.
There's a snow park around here. It's the perfect place to showcase those trick skills of yours.
Ve orada şeye başla işte. Farklı bir mücadeleye başla.
Oh, and there's an amazing paragliding line you'll need to navigate.
Şu an oyun böyle gibi arkadaşlar. Ya umarım daha zengindir.
A few riders have been telling me to check it out for a while now, so I worked it into the warm-up.
Sadece öyle bir yerden bir yere atlamak değildir umarım.
Go ahead and
Şöyle bir bakalım başka neler var. Game settings falan. Language subtitle. Hangi diller var ya? Türkçe, ha, İngilizce. Tamam.
take a crack at 'em.
Şöyle bir kez daha tabloyu açalım. Dağda neler yapabileceğiz? Ha, şu an buralara gidin dedim. Bu büyük ihtimalle tabii dağda hep sürekli yeni yeni şeyler açılacak arkadaşlar. Bakın bir dağ kısmı var burada. Bize ayrılan. Şu an için fakat bu görevler var. Grafikler falan hoş gibi. Umarım bu atlamalar zıplamalar daha zengin olur. Şu an ilk gördüğüm kadarıyla sanki biraz az gibi yapabileceğimiz şeyler. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bırakıyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Oyunun devamını isterseniz devamını çekeriz. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.